Oo.
Oo!
Neden buradasın?
Sizi karşılayayım istedim kumandanım. Ama önce bir haberim var. Yunanlılar garnizon kurdular. Hem de bizim burnumuzun dibine.
Ortalık iyice ısınıyor desene.
Aynen öyle.
Başka?
Rum çeteciler gene baskın verdiler. Yolu açık tutmak için adamları yerleştirdim.
E şimdi yol açık mı?
Hı hı.
Arkadan gelen kafileyi açık tutmamız lazım.
Bizim yola yerleştiğimizi biliyorlar. Kalabalık toplandığımız haberi gitmiştir.
Tepelerden aşağı indirmemeye bakalım.
Buralarda her ağacın altında ya bir kaçak var ya bir çeteci.
Buluşma yerine gidelim.
Cemal.
Ne var?
Anlatmayacak mısın?
Neyi?
Neyi mi? Çiftliği?
Çok güzel bir kızın nişan pastası.
Tüh. Hmm.
Hadi.
Hmm.
Ağzın burnun pastayken çetecilerle karşılaşmak istemezsin herhalde.
Hmm.